Herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Bugün hep beraber bir meditasyon yapıyor olacağız. Bu meditasyon sizin kendinizde kötü hissettiğiniz olaylarda, durumlarda, yaşadığınız travmalarda ve hedeflerinize ulaşmanızı engelleyecek olan konularda bilinçaltınıza kazıdığınız korkularınız, sizi gün içinde rahatsız eden durumlar, kafanızda dönüp duran düşüncelere rahatlamak amacıyla yapılan, çekiliyor olan bir meditasyon olacak. Bunu tek başıma yapacaktım. Ama sizin de yanımda olmanızı, benimle olmanızı istedim bu sefer. Çünkü benim şifalandığım kadar siz de bazı şeylerden faydalanın istedim. Çünkü ben de kendi kendime yapıyorum. Özellikle şu yaşadığımız dönemde korona olsun, hastalıklar olsun, paramızın değer kaybetmesi olsun. Yani bunların yanı sıra zaten kendi kişisel dünyamızda, özel hayatımızda da yaşadığımız işte aldatılmalar, yalanlar, dolanlar, aile içi travmalar ve sorunlar zaten yeterince bizi kötü etkiliyor ve hayatın gidişatını bir şekilde bozuyor bizim için. Düşüncelerimizi bozuyor. Akışta kalmamızı değil, düşüncelerde kalmamıza, kalmamıza sebep oluyor. Hani biraz böyle şey kafası. Ne kardeşim ne bu tantana. Böyle bazen benim bile benim benim de durup kafama kafamın içinde bu soru dönüyor yani ne, ne niye bu kadar düşünüyorsun diye. Ee, o yüzden hep beraber bir meditasyon yapalım istedim. Neye niyet ediyorsanız, şifalanmanız gereken konu her neyse, ne konuda korkularınız varsa, neyle yüzleşemiyorsanız, şimdiye kadar kafanızda dönüp duran, sizi e, bir döngüye hapseden ve bazı durumların içinden çıkamamanıza sebep olan düşünceler neyse bunlara niyetlenmenizi istiyorum ve bir tütsü yakmanızı istiyorum. Güzel kokulu bir tütsü, sevdiğiniz bir koku. İsterseniz ışıkları kapatabilirsiniz. İsterseniz ışıklar açık kalabilir. İsterseniz yatağınıza uzanabilirsiniz. En rahat hangi pozisyonda olacaksanız, isterseniz tüm benliğinize bağdaş kurmak için yere bağdaş kurabilirsiniz. Güzel bir koku tercih edin lütfen. Sizi rahatlatsın. Çünkü burada amaç zaten bu. Ee, ve hatta ortamdaki kötü enerjiyi de ben biraz temizlemek istiyorum. Şu an zaten kanallarımız açıldı. Yani e, o portalı açtık diyeyim ben size. Biraz daha sakin, biraz daha ben merkezinde kaldığınız enerjilere giriş yapıldı şu andan itibaren. Özellikle üstünüzde çok fazla nazar olduğunu söyleyebilirim. Bu neredeyse herkese söylenen bir şeydir. Zaten şöyledir. Bu, bu da bir döngüdür. Kolektif açılımlar gibi düşünün bunu. Herkes herkese nazar eder. Vardır böyle bir şey. Kiminde çoktur, kiminde azdır. Ama bu nazar enerjileri şu an buradan İzleyen, videoyu izleyen kişinin yanından ve bu ortamdan, bu kanaldan temizleniyor. İnanın, buna güvenin. Bu zaten elle tutulur, gözle görülür bir şey değildir. Eğer meditasyon kelimesini araştırırsanız ilaç kökeniyle aynı kökenden gelir meditasyon kelimesi. Yani nasıl içtiğimiz ilaçlar hastalıklarımız için devaysa meditasyon da insanın ruhu için bir devadır. İnanın birçok insanın da bu şekilde bazı durumların üstesinden geldiğini görecek, görmüşsünüzdür ya da şahit olmuşsunuzdur ya da göreceksinizdir. Ben buna bir örneğim açıkçası. Şimdi derin üç tane nefes almanızı isteyeceğim sizden. Birincisi normal derinlikte, ikincisi daha derin, üçüncüsü daha derin. Bunu gözlerimizi kapatarak yapmaya başlıyoruz. Ve başladık. Bir. Şimdiye kadar, bu yaşınıza kadar, yaşınızın hiçbir önemi yok. Yaşamış olduğunuz tüm kötü olaylar, travmalar, karşılaştığınız insanlar, sizi ağlatan, üzen, geren ve yoran durumlar aslında sizi olduğunuz kişi yapmak için varlardı. Öncelikle bunun bilincine ermiş olmanızı istiyorum. Kafanızda sizi korkutan düşünce ne? Lütfen bunu bir saniyeliğine düşünün. Ve bu düşüncenin içine hapsolmaktan vazgeçin. O düşünceyi aklınıza getirin ve o düşünceyi aklınızdan götürün. Bu kadar basit. Bunun içerisinde bu kadar çabalamanıza, yıpranmanıza, sürekli aynı döngüye hapsolmanıza gerek yok. Bu sizi iyileştirmek için olan bir seans. Nefes alın. Verin. Alın. Verin. Tamamen korunmakta olduğunuzu bilin lütfen. Şu an evinizdesiniz. Şu an bildiğiniz bir yerdesiniz. Şu an tamamen korunmaktasınız. Melekler alanda zaten aktif olarak bulunuyor. Ve hayatın her anında, yaşadığınız her kötü durumda aslında siz korunmaktaydınız. Lütfen bunun bilincinde olun. Yaşadığınız kötü olayları şimdi vücudunuzda imgelemenizi isteyeceğim sizden. Özellikle kalp kırıklıklarınız nerede? Kalp bölgenizde mi? Ağrılarınız nerede? Kolunuzda mı? Bacağınızda mı? Sorun nerede? Lütfen vücudunuzda sorun olan yeri karanlık bir şekilde imgeleyin.
O karanlığın o vücudunda işlemiş olduğunuzu imgelemenizi istiyorum. Siyah bir renk olarak görün lütfen onu. Size ait olmayan bir şey o. O bir karanlık. O bu yaşınıza kadar gelirken sizi güçlendirecek olan bir olguydu ama artık vücudunuzu terk etmesi gerekiyor. Şimdi lütfen kendinize bir renk seçin. Açık bir renk olsun bu. Tüm vücudunuzun o rengin sardığını düşünün. Önce ayak parmak uçlarınızdan, daha sonra bacaklarınıza, kasıklarınıza, bel bölgenize, istediğiniz hızda olabilir ama sırayla. Daha sonra tüm vücudunuza ve o karanlık rengin olduğu yere doğru aktığını düşünün lütfen. Karanlık noktaya geldiğinizde sizin sıkıntınız olduğu bölgeyi bulmuş oluyor kendi enerjiniz. Kendi güzel enerjiniz. Evet, o renk sizin enerjinizin rengi. Lütfen kendi enerjinizle, yani kendi o güzel renginizle o karanlık bölgenin üzerine yoğunlaşın ve o karanlık bölgeyi yavaş yavaş temizlemeye başlayın. Şu an o bölge temizleniyor. Bugüne kadar yaşadığınız o acı, mutsuzluk, aldatılma, travma, istenmeme duyguları, sizin olmayan duygular, sadece dışarıdan size böyle olması gerektiğine inandırılmış duygular. Aslında belli olan kalıbınızdan çıkmak, olgunlaşmak ve büyümek için yaşadığınız olaylar sizde bu tarz izler bırakmamalı. Şimdi o bölgenin o siyah karanlık ışıktan, renkten arındığını imgeleyin lütfen. Şimdi çok daha iyi olacaksınız. Kendi renginizin, kendi enerjinizin tüm vücudunu sardığını, etrafınızda bir korunma kalkanı olduğunu, aslında şu an gözünüz kapalıyken bile ışığı görebildiğinizi fark ettiğinizi daha da fark etmeye başlayın. Bilincinize bu olguyu yerleştirin. Çünkü şu ana kadar yaşadığınız her şey aslında sizin içindi. Merkezinde siz vardınız. Üç derin nefes almanızı istiyorum sırayla ve benimle birlikte lütfen.
Evet, şu an sorun olan rengi, sorun olan enerjiyi ve sizde iz bırakan enerjiyi bir nebze de olsa temizledik. Tamamen olmasa da, bir süre sonra geri dönecek olsa da meditasyonlarla bu durumu çözeceğiz ve enerjileri dengelemeye başlayacağız. Lütfen bilincinize şunu yerleştirin. Hiçbir şey benden önemli değil. Hiçbir şey benden önemli değil. Ne yaşıyorsam benim içindi. Ne yaşıyorsam benim içindi. Evet, çünkü ne yaşıyorsanız gerçekten bu sizi olgunlaştırmak, sizi daha güçlü kılmak ve olan potansiyelinizin farkına varmak içindi. Şimdi lütfen bir daha tüm o korku odaklı düşüncelerinizi, olumsuz tecrübelerinizi, sizi kimi zaman ağlatan, kimi zaman insanlarla güven kaybınızı yaşatan ve gün içerisinde aklınıza geldiğinizde enerji düşüklüğüne sebep olan, yüzünüzü asmanıza sebep olan bu durumları kendi bedeninizden yavaşça lütfen evrene salın ve gitmesi gereken yere gitsin. Çünkü bu düşüncelerin, duyguların ve durumların beslendiği ortam sizin vücudunuz olmamalı, sizin düşünceleriniz olmamalı. Lütfen bunun bilincinde olun ve derin bir nefesle hepsini evrene geri gönderin. Size bu korkular, bu düşünceler, bu travmalar nereden geldiyse yerine geri gitsin. Hep beraber üçten geriye sayınca derin bir nefes alıp verip rahatlıyoruz. üç, iki, bir. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Umarım bu meditasyon iyi gelmiştir. Kısa süreli bir meditasyon yaptık ama bu benim ilk deneyimimdi. İşinize yaradıysa ne mutlu bana. Umarım hep beraber daha güzel meditasyonlar yapıp kendimizi çok daha iyi hissederiz. Şimdi lütfen sadece rahatlayın ve günün geçmesine odaklanın. Her şey sizin için, an sizin için, şu an sizin için ve sizin düşünceleriniz sizin hayatınızı yönlendirecektir. Bırakın güzel şeyler olsun. Hayatınızda güzel şeyler olmasına izin verirseniz güzel şeyleri çekersiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.